Sevgi İlkokulu ana sınıfı öğrencisi Ecrin Oğuz'u İstiklal Marşımızın 10 kıtasını okuması için sahneye davet ediyorum.
Bizim gibi bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklar gülden al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor, benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlıyla. Korkma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kökeni sel gibiyim ben biçiyle yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakı sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi sertim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğim tek diş kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu sız çakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atana.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanım. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varım olsun da eda. Etmesin tek vatanından beri dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin muhabbetimin gözüne namahrem eli. Bu edalar ki şehadetin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım, her ilhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkı hürriyet gibi yerden başım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebedi yasala yok, hırkıma yok ismillah hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal.